Günaydınlar herkese. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Koç Holding K C H O L bakıyoruz. Grafiği ilk başta şöyle kabaca baktığımız zaman arkadaşlar güzel seviyelerde bir hisse fiyat hareketi görebiliriz. Bakınız. Burada e, neresi var? on beş Eylül iki bin yirmi üç tarihli bunlar fiyatın oldukça uzun süre takıldığı seviyeler. Majör dönüş dolaşmış hikayesini yapmış. Tekrar düşüş kanalıyla birlikte fiyat ne yapmış? Aynı bölgeye tekrar gelmiş görünüyor. Şimdi burada önemli seviyeleri hemen belirtelim. Aşağı gelişlerde yüz otuz dört bandı yine önemli olacak. Geçmişten alıp çıkarttığımız rakamlar arkadaşlar bunlar. Bu kanal üst bandının fiyatı nasıl baskıladığını görüyorsunuz zaten. Yani buradan olası bir hareketle tekrar yüz yetmiş üç bantları orta vadede en azından bir boğa yaşayacaksa e, majör satış bölgeleri olabilir. Yani yüz yetmiş üç kırıldıktan sonra başka hikayeler konuşmaya başlayabiliriz. Daha yüksek rakamlar konuşmaya başlayabiliriz ama şimdilik biz zaten bu analizleri iki haftada bir güncellediğimiz için bizi ilgilendiren bölge burası dolacak mı dolmayacak mı? Bu sorulara cevap arıyoruz. Şunu tekrar yazayım, e, kayboldu. Şimdi kısa vadede, kısa zaman diliminde, yani çok kısa, böyle bir on günlük e, zaman diliminde fiyatın aslında üstüne atması gereken belli başlı seviyeler var. Bakınız yine şuradan yatayımızı attık arkadaşlar. Burada biraz daha yakın markaja gelebiliriz. Şimdi şöyle getirebilirim. Hatta biraz daha belirgin hale getirelim bunu. Burada çok küçük zaman dilimindeki fiyat hareket alanında bu arkadaşlar. Burası yüz kırk sekiz yüz elli bandı. Yani ne demek istiyorum? Şu hareketin tetiklenebilmesi için, şu hareketin tetiklenebilmesi için yüz kırk sekiz üzerinde biz kapanışlar görmemiz gerekiyor. Aksi takdirde e, burası tekrar dediğim gibi yüz otuz dört bandına gelip burada ikili dip formasyonu dediğimiz, çokça gördüğümüz artık hisselerde, ucuzlamış hisselerde gördüğümüz dönüş formasyonları oluşabilir. E, ne diyoruz o zaman özetlemek gerekirse? Aşağıda yüz otuz dört kırılmadıkça e, endişe mahali yok. Onun dışında bu aralık ticareti dönebilir. yüz otuz yüz kırk sekiz aralığındaki şu marj, yüzde dokuz onluk marj belki kovalanabilir. yüz kırk sekizin üstünde kaldığı sürede de arkadaşlar şöyle bir formasyona gelirse, yani bu arkadaş e, yani şu geldi buradan ikili formasyon onaylandı ve sonrasında ne, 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 ne diyeceğiz? Şuradaki bu alanı doldurmaya gidecek ve yüz yetmiş üç bandı bizim için hedef olacak. yüz yetmiş beş bandı. Şimdilik grafiği böyle takip edelim. Güzel majör seviyede inmiş bir hisse var burada. Onu söyleyebilirim. yüz otuz dörde lütfen dikkat ediniz. Yukarıda da yüz kırk sekiz yüz elli bandının aşılması güzel bir tetikleyici olacaktır fiyat adına diyelim. Şimdilik Koç Holding'i bitirelim.